Beyler destek.
Evet. 14 mermi kaldı. Girsene içeri.
Aa Ersin gir gir gir. Aa şuradan araç geçiyor.
Watch out!
Geliyor Ersin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar Fatih oluyoruz. Evet. Bir günde Fatih olma challenge'ımız devam ediyor arkadaşlar. Bugün de Fatih olduk. Bakalım sıralamada ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Ama biliyorsunuz hesaptan çıkmamak lazım. Yani öyle bir durum var. Mobil bir kardeşimiz de bana yardım etti bu konuda. O da sağ olsun. Elimizden geleni yaptık. Video sizlerle, hadi bakalım, iyi seyirler.
Pompalı uzun var.
Ne yani şimdi burada batış yok mu ya? Şimdi bu adam alttan mı tarıyor böyle?
Abi bot var
Sese bak.
Watch out!
şurada bak.
Baya ses geliyor ha.
Geliyor.
Marked a location.
Hiç. Nerede botçuk?
Önünde geliyor. Çıkıyor.
Yani botçuk yerinde dur ya. Heh.
Silah alamıyorum hani.
Yine silahsız botçuk yollamışlar.
Silah alamıyorum.
Ya adam vardı.
Beyler ben geliyorum ya.
Bak sesi duyuyorsun değil mi Aykan?
Bomba atıyor.
Allah! Hocam buranın sayısı varmış.
Adam önümde şurada.
Watch out!
İkinci kat. En üstün bir altınızda abi.
Hı, tamam.
Ha yelek yok mu ya?
Aykan benim çaprazımda dursana da karşımda görelim beni.
Tamam abi buraya bomba atıyor ondan bırak.
Hı, tamam.
Adamlar iniyor.
Adam ortaya atacak herhalde ha.
Ben de bomba var Cengo zor açar orayı yani.
Allah!
Bir.
Ay korkudan öldüm orada.
Abi bak
Ersin geliyor musun sen?
Watch out!
sol var. Sağ var.
Geldim geldim geldim.
Var ya, ortaya direkt inebilsen var ya.
Biri baygın abi.
Helal.
Aa bu bendeki ikili var ya onlar.
Lan molotofu yanlış attım ya.
Alt katta mı o? Hocam.
Tamam buna gitti gitti bitti o.
Hı?
Ha. Alt katta mı dedim de.
Temiz.
Hı.
Tam böyle oyun sonu
8 var burada bak.
Ne var?
Watch out!
lootu var.
Aldı mı silahları Ersin?
8.
P90 aynen. 8 neredeydi?
Burada.
Şurada şurada.
Watch out!
Burada da var.
Tamamdır. Tırnakları biz aldık değil mi? Hadi bakayım.
Hmm.
Hadi eyvallah. Çıkalım hocam.
Hakan DB'yi alıyordum ben tam.
Al al. Al attım al.
Bir Cengo. Bak önde adam var.
Yok.
Onu ben bir vurayım. Sana.
Nerede?
Bak şurada botçuk gibi.
Marked a location.
Ha gördüm.
O ne lan? Cengo.
Lan onu çek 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 Ersin çek. İyi çaldılar.
Cengo abi. Sarsmacı.
O ne AMR mi attı ona ya?
Ha, bassana orayı ya. Allah.
Ersin vurdun onu.
Baygın.
Çok iyi. Bunun AMR mermilerini al istiyorsun. Sen AMR yok muydu sende?
Var var var, alayım onları.
Aa burada da bot var. Ersin abi. Bak şurada.
Watch out!
Aykan markete git, markete git.
Tamam.
Tamam. Abi infoladım.
Suda yüzüyor. Gidelim biz.
Ha güzel. Bir dursana şuna AMR var. Ne oldu ona?
<laughs>
Lan AMR yedi mi anlamadım ha.
Yok. Boşa gitti AMR.
Yemedi yemedi. Sen mermiyi bitirmeye mi çalışıyorsun?
Hocam. Yok ya, P90'da AMR var hocam. Çok sıkıntılı bir ikili var ya.
Bıçak mışak atsaydın.
Bilmek istemiyorum. Solda sol sol soldaki ne?
Burak kasmadı ya.
Aa Toki.
Watch out!
Nerede?
Sol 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 yol.
Hop.
Heh aynen dümdüz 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 git dümdüz git.
Nerede?
Tamam burada botçuk var. İnsene. Değil.
Gerçeğe gelsin bu. İn vuralım, in vuralım gel.
Botçuk değil. Gel sağla. Gel Cengo.
7.
Önden oynayayım mı?
7.
Bekle.
Oyna.
Önden oynayayım gel Ersin.
Help!
Lan.
Ersin vurman lazım Ersin.
Aykan gel Aykan.
İyi.
Gel.
Tamam tamam.
Arabaya gitti lan hepsi. Yeni gelecek Lamborghini bu mu? İlk defa görüyorum ha.
Bu muymuş?
Hı.
Hmm.
Vururuz mu oraya? Dönüyoruz.
Vurduk vurduk.
Ha vurduk vurduk.
Tamam büyük dolu.
Arabanın kapılar var ya, hain kapılar. Beni çok engelledi.
Thank you.
Sende kaldırma kiti var mı?
Bakalım. No.
Gel. Bıraktım buraya.
Rengi mi farklı?
Help!
Lan adam vurdu beni.
Nerede abi?
Lan dışarının camındaydım. Baygınım.
Bas. Soru kendine geldik.
Aykan adam burada. İniyor aşağı.
Kaç kişi?
Beyler gelin gelin.
O ne lan? Lan boçuk mu bu?
Cengo bir kişi beni alabilir mi? Yok yok gel içeride adamlar.
Tamam. İndik biz. Ben alırım seni.
Ya ben cama çıktım, o da öbür camdan gelmiş Cengo ya. <laughs>
Adam ya var ya üzerimize atladı ha. Beyler şunu vurun.
Ya.
Bir kişi daha geldi Ersin. Arkan Ersin. Çok iyi tamam.
Bu adam benim
Gel abi.
Dışarı gir.
olduğum yere full bakıyor ha. İlginç. Şu var ya pompalı gelen.
Ya tutmuyor.
Hmm.
Hocam var ya nereye gitsem bakıyor ha.
Ersin al, Ersin al. Beni bırak.
Ben sana bir şey, ben camda da o gitmiş öbür camdan gelip beni vurdu biliyor musun dışarıdan?
Ne abi?
Çok değişik bakıyordu ha biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, şüpheli olabilir. Beni görmesinin imkanı yok biliyor musun?
Thank you.
Ben bu katın camındayım. O da tam karşı katın camından geliyor.
Adamı ya çok değişik kıyafetleri var ama bakışları bir görsen var ya. Pro.
Hmm.
Thank you.
<laughs> Onlar
Nasıl bir ses kasma? Nereden nereye bana bakıyor ha?
pro değil, kro. <laughs>
Hain direkt var ya buradan bir de çıkacakmışım gibi taradı ha şuradaki pencereyi.
Marked a location.
Ne ölmesi abi bayılmış. <laughs>
Bak bak araca bak.
<laughs>
Gördüm gördüm tabii.
Oo taktiğe bak hocam.
Lotus.
Bizim taktiği yapıyorlar ha.
Hmm.
Oo fight'e girdiler Ersin. Fight'e girdiler onlar ha. Birileri birbirlerine sıkıyorlar.
Bak bak.
Gel abi.
Vallahi yeleğim bir kıpkırmızı bakacağız. Adamlar var.
Allah.
Ersin devam et devam et. Karışık bura. Hepsi bize sıkıyor şimdi.
İndi bunlar aynen. Cengo dur ses verme de.
Abi zamanımız var. Bir dakikamız var.
Aykan dal dal.
Hain Cengo dur lan.
Aldım abi.
Öldüm ben ya.
Biraz diplerine gelince yan dönersen vurayım onu.
Çok çok dağınık beyler oraya. Haberiniz olsun.
Tamam abi. Full yan döneceğim.
Tamam.
Bir dakikamız kaldı kaldırma, haberiniz olsun.
Bak şarjın bittiği gibi yüksel, tamam mı?
Aa, araç geliyor.
Abi Batu.
Cengo ineceğim ben.
Ha?
İneceğim.
Abi gel döneceğim.
Tamam.
Beyler destek.
Evet. 14 mermi kaldı.
Aykan zikzak yap bakayım. Düz gitme, zikzak yap.
Their vehicle is smoking! Help!
Gelsene. Benim mermi kalmadı
Adamlar
Geldim Ersin.
ha.
indi ya. Adamlar indi beyler. Adamlar indi. Yerdeler.
Arka atıyor arka. Canım bir.
Helal. Heh tamam bitti değil mi onlar?
Beni uyandırmanız lazım ha.
Serkan abi kaldırmaya gitsin. Biriniz gidin. Biriniz gidin.
Gidiyorum.
Aykan git, zaten bizi bitirdin ya.
Abi bir dakika.
Yapma be.
Ersin yelek yok. Mermi de bitti.
Ersin abi burada bot var ha.
Marked a location.
İstiyorsun. Ersin oynama bence.
Aykan beni uyandıramayacaksın herhalde.
Abi.
Beyler oha oha.
Ersin.
Solda AFK var.
Abi sizin oradan çıkmanız lazım.
Ersin gelsene buna. Çıkalım buradan.
Aykan beni uyandıramayacaksın değil mi herhalde
Neredesin?
Gelsene.
ya?
Ersin gel gel gel.
Yok.
Dön dön.
Gel.
Bas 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 bas.
Bakayım.
Bu arada mermi bitti. Haberin olsun o yüzden amir atıyorum ha.
Serkan abi sen arkadan amere yedin
Ha.
Bak şu botu vursana.
bu arada.
Şu
Neyle
Sağında
botu vurabiliyor musun?
vuracağız?
adamlar var bak, görüyor musun?
Evet evet.
Cengo. Bot mu lan o?
Aa Ersin abi gel.
Cengo bir dakika.
Gel gel önünde adam var.
Aynı botçuk direkt öldü.
Gel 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 gel.
Bekle bekle silah alayım.
Gel markete gidelim gel.
Abi
Farma gidelim.
Tamam beni bindirsene şuradan.
önde adam var. Gel gel.
Gel.
Tamam bas.
Tek kişi.
Farma gidiyoruz. Beyler biz farma gidiyoruz.
Abi tek tek dur dur alırsın.
Oğlum adamın mermisi yok.
Heh. Aynen indirsene beni. Bir daha.
Bir dakika.
İndi.
Şey.
Güzel. Çok iyi gel.
Şunda neler var? Onu da alayım. Aynen.
Ha şuradan ne geliyor? Bot geliyor şuradan.
Watch out!
Drop'ta duracak. Bayarsın Ersin onu. Durmadı. Geliyor. Bak duruyor sabit Ersin.
Gitmedi bak, mermi gitmiyor ha. Bug'lı mı ora? Aha bir
Abi
Lan çek çek çek
dakika.
tersten
çek Ersin
Watch
baygın var.
çek.
out!
Çok iyi.
Tamam.
Hadi bakayım.
3 mermi hadi bakalım. Biraz.
Bak burada Scar var.
Marked a location.
Mermisi biterse alırsın onu.
Yokluğa bak ya. Ulan, tek atacak paramız yok mu bizim şimdi?
No. Aa şuradan bu araç geçiyor.
Watch out!
Geliyor Ersin. Ersin dümdüz geliyor.
Their vehicle is smoking!
Sen de Ersin. Sen de Ersin.
Tamam. O bayılmadı mı?
Lan ne oldu?
Bayıldı.
Bir tane kaldı da.
Bir dakika bakacağım.
Şu baygın senin değil mi? Hop.
Ne oldu lan orada? Beni de al, beni de al, beni de al.
Adam orada, adam orada.
Al beni, canı yok onun.
Adam orada.
Bas bas. Aynen bir sağ sol, bir sağ sol. Aynen. Alttan git bakayım.
Helal.
Ersin buraya drop indi bak yanımıza.
Watch out!
Tamam aynen drop'u bırakacağım Ersin abi.
Bir bak istiyorsan. Tamam.
Kask yeleğim full.
Bir bak.
Şey AMR falan vardır.
Kamera falan çıkar.
MK ya saçmalık. Hadi gidelim. Onların lootuna bakmam lazım ya. Bir smoke atacağım oraya. Bakayım.
Abi tepede adamlar var. Bakamaz.
Watch out!
Aa buggy geldi.
Bak buggy de geliyor.
Ulan ya şimdi mi be?
Bana atıyorlar sana.
Ersin. Nasıl
Dursana buraya geliyor ha.
Ama buraya şey geldi.
Abi buraya geliyor aynen. Durdu bu buggy. Abi zıplattım. Bak ya. Tamam çok iyi.
Öldü o. Onda UMP mi var?
Bana bir yerden atıyor.
Karşı fur ya.
Abi karşıya Uaz geldi şuraya.
Watch out!
Lan oha ya.
Nereden geldin Cenk abi?
Oğlum ben nereden atıyorlar görmüyorum ha. Uzak attı da baya.
Ah be.
Evet bana da atıyor şu an.
Şeyden atıyor beyler şuradan.
Soldan bir yerden atıyorlar ya. Soldan bir yerden. Farm tarafına doğru.
Beyler benim arka taraftan atıyorlar ya. Tekrar yine döneceğiz ha.
Ne bu ya, alan ne hiç vermiyor bize.
Aynen lan.
Uaz hareketlendi aşağı doğru gitti de.
O adamların lootu var ya çok iş görürdü de.
Abi onlar hareketlendi, aşağı doğru gitti, tam emin değilim. Ama bakıp gelebilirim geriye. Bakayım mı abi?
Gel beraber bakalım. Allah.
Abi arka.
Tepe tepe tepe. Gel gel. Mantar mı? Beyler sayı az kaldı.
Tamam.
1 2 rahat 2 ekip var. Cengo gelsene.
Geldim.
Bin Cengo.
Bindim devam.
Abi temiz. Sen tutamayacak mısın?
Aa çatı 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 adam. Biri baygın.
Allah içeri giriyordum bana.
Aynen abi.
Cengo bu tanesi de uçuyor mu bunlardan? Yok ha tamam.
Yo.
Köşede. Köşede.
Cengo şunu vur aynen.
Marketin köşesinde mi? Yo değil.
Peki.
Ben aslında içeri girerim ha bundan.
Molotof atmış oraya. Aa şeye çık dersin şurada şurada.
Watch out!
Kutunun üzerinde bak bekliyor orada. Aa Ersin gir gir gir.
Girsene içeri.
Ay canıma bak canıma bak.
Help!
Beyler düştüm ben. Bitirecek bak bitirecek. Heh. Helal.
Aykan alsana. Kit döneyim abi.
Tutsana be.
Rush gelmesin.
3 vs 3 müyüz?
Büyük ihtimal.
Ya inşallah vatozları vardır ha.
Şu
Ben bir arka çatı yapacağım derken
Thank you.
hızlı.
alan dışı yine ya. Ya bu ne abi hep alan dışı ya.
Hızlı hızlı hızlı. Beyler çok hızlı çok hızlı yapın hareketlerinizi. Ulan P90'ı bitmiş ya.
I got supplies.
Lan şansıma bak.
Arkadaki loot'a bak ilk vurduğumuzun. Belki vardır onda bir şeyler. Adamlar nerede ya?
25 mermi. Kullanılır mı bilmiyorum.
Adamlar göstermiyor.
Cenk abi vatoz. Bir dakika ya.
Beyler 159 para var bu arada. Ama kapanmıştır çünkü.
Hayda lan çalışmadı. Bende ne var kardeşim? M4 dolu. Her yer M4 dolu ya. Alayım. İyi alayım bari.
Bizim Lotus nerede?
Kaç saniye beyler arada söylesenize ya, info versenize.
40 saniye var.
Tamam güzel. İçerideki adamın lootuna bakalım. Nerede onu?
Tamam, bizim vatoz nasıl? İyi mi?
Abi
Arkada bir tane vatos var.
Marked a vehicle.
arkadaki daha sağlıklı abi, onu ama benzin az.
Cengo bende vatoz var ha. Gel.
Var mı?
Tamam bakıyorum.
O çok çok iyi o zaman.
Direkt bin Cengo. Direkt bin. Bin.
Tamam. Adam şeyde.
Aynen.
Ağaç arkası. İki ağaçta dolu Ersin.
Marked a location.
Süpersin.
Aha arka arka var.
Süpersin.
Arka var şöyle.
Watch out!
Arkada var.
Watch out!
O son kişi ha. O son kişi abi.
Cengo şuna in.
Ersin şurada. Ersin şurada adam.
Watch out!
Tamam sorun yok. Tanış.
Helal.
Tamam edersiniz be.
O nereden çıktı? Araya alacaklar ha?
Adam yaklaşmış içerideyken.
Hain insanlar. 24 puan ver kardeşim oradan. Temiz. Temiz bir 24 puan. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Olmadı bir sonraki sezona. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.